Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde iki caddenin ortasında üç artı bir müstakil bir villa tanıtacağım. Burası otopark alanı. Dediğim gibi iki caddenin ortasında geniş bir verandası var. Müstakil havuzlu. Yani müstakil bir villada olan özellikler mevcut arkadaşlar. İkiz villa ama gayet keyifli. Dediğim gibi orada bir otopark alanı var. Burada bir peyzaj alanı var. Böyle devam ediyor. Isı ve ses yalıtımlı, otomatik panjur sistemli, kat kaloriferli bir villa. Fiyatını hemen söyleyeyim. Güncel rakamımız onuncu ayın sekizi bugün. on milyon fiyatımız var arkadaşlar. Dediğim gibi kendine ait bir otopark alanı, peyzaj alanı. Burada bir veranda alanı var. Büyük bir havuzu var. İki adet villamız vardı. Biri satıldı, biri duruyor arkadaşlar. Burası da cadde, bu tarafta cadde. Ulaşım problemi olmayan bir bölgedeyiz. Büyük bir havuzumuz var. Burada güneşlenmek için bir alanınız var. Burada da yine bir alan var. Dediğim gibi yani ikiz villalarda bu kadar geniş kullanışlı alanlar bulmak çok çok zor. Onu belirteyim arkadaşlar. Bakın burada da yine bir alan mevcut. Buraya da yine bir bahçe takımı atabilirsiniz. Masa sandalye atabilirsiniz. Salıncağınızı koyarsınız, şezlongunuzu koyarsınız. Yani kafanıza göre plan yapabilirsiniz. Kullanışlı bir yapı. Bir odasında ebeveyn banyosu var. üç artı bir. üç tane banyo var evde. Bütün odalara banyo düşüyor arkadaşlar. Salon mutfak çok çok kullanışlı. Fiyat on milyon T L. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Şöyle villamıza giriş yapıyoruz. Direkt salon mutfağa girmiyorsunuz. Pardon, salon mutfağa giriyoruz arkadaşlar. Böyle geniş kullanışlı bir salon mutfak var. Salonumuz normal bir, yani ikiz villalara göre çok çok büyük. Bakın yerler altmışa yüz yirmi seramik. Buradan çok güzel ışık alıyor. Keyifli, büyük bir salon. Yani her şey çok güzel dizayn edilmiş. Spot aydınlatmalarla da ışıklar desteklenmiş. Fiyatımız on milyon T L. Büyük kullanışlı bir yapı arıyorsanız burayı mutlaka görün. Müstakil havuzlu. Havuzu da gayet geniş kullanışlı. Mutfak bu tarafa bırakılmış. Mutfak, köşe, her şeyin yeri hazır. İşte buzdolabının, mikrodalganın, fırının, bulaşık makinesinin, ocağın, davlumbazın böyle havalandırma için de bir cam bırakılmış. Yine spot aydınlatmalar. Yani dolap gözleri yeterli. Gayet geniş bir mutfağımız var. Buraya yemek masasını da bırakabilirsiniz. Büyük bir villa arıyorsanız uygun fiyatlı burayı mutlaka görmenizi öneririm. Burada da bir adet tuvalet ve Hilton lavabo seçeneği var. Basamaklar gayet geniş. Rahat rahat çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Sensörlü ışıklar var basamaklarda. Orta katta iki yatak odamız var. Biri ebeveyn banyolu.
Bir de ortak banyomuz var. Bakın oda ne kadar geniş, kullanışlı görüyorsunuz. Çift kişilik yatağın yeri, gardırobunuzu karşıya bırakın. Gün ışığı, ledler, spotlar. Burada bir Fransız balkon detayı var. Oradan balkona çıkışımız var. Her şey planlı, keyifli, güzel. Burada ortak bir banyomuz var. Şık bir Hilton lavabosu. Şöyle tuvaleti ve duş alanı gayet ideal. Fiyat on milyon T L. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Oraya gardırobunuzu bıraktınız. Buraya çift kişilik yatağınızı koydunuz. Komodinizi, şey, makyaj masanızı buraya bıraktınız. Buradan çok güzel ışık alıyor. Orada balkonumuz var. Burada bir adet ebeveyn banyomuz var. Büyük bir banyo. Hilton lavabosu, duşu, tuvaleti, havalandırma için de büyük bir cam bırakılmış. Tavan yükseklikleri çok çok ideal arkadaşlar. Buraya çıktığınız zaman da güzel bir balkon bizi karşılıyor. İki odanın ortak kullandığı balkon. Hemen arkanızda park, yeşil alan manzarası. Orası liman yolu. Bu tarafta Atatürk Bulvarı. Ulaşım problemi yok. İşte zincir marketlere yakınsınız. En büyük avantajları bu. Denize iki buçuk üç kilometre mesafedeyiz. Yani ihtiyaç noktaları çok çok yakın. İki caddenin ortasında ferah, kullanışlı bir yapı arıyorsanız burayı mutlaka görün arkadaşlar. Bakın basamaklar yine böyle geniş, ferah, kullanışlı. Yukarıya çıktığımız zaman da burada bir tane banyo, bir yatak odası, geniş bir teras bizi karşılıyor. Burada şöyle Hilton lavabosu, tuvaleti ve geniş bir duş alanı olan, havalandırma için de cam bırakılmış bir banyomuz var. Buradan terasa çıkışımız var. Şöyle burası da üçüncü yatak odamız. Çift kişilik yatağınızı koyun. Gardırobunuzu koyun. Oraya berjerinizi bırakın. Spot aydınlatmalar, her şey çok keyifli. Yerler parke, ıslak zemin seramik, terasa. Dediğim gibi oradan da çıkışımız var. Buradan da çıkışımız var. Şöyle terasa çıktığımız zaman da geniş bir teras karşılıyor. Üstünü pergüleyle kapatabilirsiniz. Konumu, lokasyonu çok çok güzel bir villa. Değerlendirin arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.